Bayram bugün.
Vay baba. Bayram mübarek olsun.
Al oğlum bayram harçlığı.
Oo baba, bugün de yolundasın ha.
Baba bayram mübarek olsun.
Sağ ol, işe yaramaz senin de. <laughs> Ulan bu da senin harçlığın.
Al senin de bayram mübarek olsun.
Anne bayram mübarek olsun.
Ben sana kalk demedim mi? Kalksana.
Bağırma anne, bağırma anne, anne. 2, 3. Annemin ilaç paraları çıkacak galiba.
Lan sen benim cüzdanımı niye karıştırıyorsun?
Bak abi seninkisi burada, ben dokunmadım, benim bu.
Lan sen ne yaptın cüzdanıma?
Anneme ilaç getirdim.
Osman artık annen yok.
Yürü lan hadi yetimhaneye.
Beni hasta zannediyor gerizekalı.
Oğlum biraz idare edin, vereceğiz yetimhaneye.
Hadi yürü lan.
Ama anne ölmedi, anne ilaç almış.
Yürü.
Anne ilaç aldım.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, but that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, but that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Рацацай, арибидабадила, бариц данден ландело, абари факта, пари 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 бири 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 данден ландо, абари лацден ладело, арава рава рава ри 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 ву, бариц данден ладело, бадаг даг дага диги диги дило.
Al yeni gönder. Kalmış helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Grup anketi. Grubun en manyağı.
Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, I'm Pablo.
Grubun en egolusu.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Grubun hamaratı.
Kalçayla göbek takarım, kalçayla göbek de yaparım, salçayla.
Grubun en takıntılısı.
Beşe kafayı sana taktım.
Grubun en çocuk ruhlusu. Grubun TikTok bağımlısı.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Let me show you what you're missing. Paradise.
Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor.
Ratsatsai aribidabadilla barits danden landelo abari fakta pari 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 biri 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 danden lando abari latsten ladelo arava rava rava rivi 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 vu barits danden ladelo badag dag dag digi digi dilo.
Aa, bot geldi. Allah'ım yarabbim. Abla, kim bayrak attı? Kim bayrak attı?
Ben attım, neden?
Abla, atsana şunu odadan, görmüyor musun? Sabahtan beri 10 kez bunun gibi insan geldi. Bunlarla maç oynanmaz.
Sen oynamak istemiyorsan ben oynarım kardeşim.
Ya abla, görmüyor musun şunun tipini? Allah'ım, kim bilir nasıl oynuyor ya. Bot işte, görmüyor musun? Hayır, bottaki botlar bir de destansı kıyafet giyiyor. Bunda o da yok.
Onda yoksa sen de
Ha işte.
Oynamak istemiyorsan ne oldu? Hani bot oldun. Şimdi odadan atıyorum seni, ben oynuyorum.
Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulasın. Ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.